Kur'an'da balık ḥût sembolizmi, dilsel ve köken bilgisi. Hût kelimesi Arapçada büyük balık veya deniz canlısı anlamına gelir. Ancak sadece Arapçaya özgü değildir. İbranice ve Aramice gibi Sami dillerde de benzer köklerden türemiştir. Bu da Yunus kıssasının Tevrat ve Kur'an'da ortak bir anlatı olarak yer almasıyla paralellik gösterir. Kelimenin çoğulu veya itandır. Kur'an'daki balık kıssaları. Kur'an'da balık farklı kıssalarda yer alır ve her birinde sembolik bir derinlik kazanır. Birinci Yunus'un balığı, Yunus'u yutan balık. Bir sıkışma ve nefis muhasebesi mekanıdır. Karanlıklar içinde zulümat ifadesi. Deniz, balık ve gecenin karanlıklarını birleştirerek ruhsal bir bunalımı sembolize eder. İkinci Musa'nın yolculuğundaki balık. Kehf suresinde Musa'nın yol arkadaşının unuttuğu balık canlanıp denize döner. Bu olay ilahi bilgelik yolculuğunun işareti olur. Fiziksel gıdadan manevi bilgiye yönelişi temsil eder. Üçüncü İsrailoğullarının balık yasağı, Araf suresinde balıklar cumartesi günü ortaya çıkarak imtihan vesilesi olur. Burada balık, dünyevi hırs ve sınavın sembolüdür. Dördüncü Yunus'un kurtuluşu. Balık görevini tamamlayıp Yunus'u sahile bırakır. Bu kez balık, Allah'ın rahmetini ve koruyuculuğunu temsil eder. Beşinci balık sahibi gibi olma uyarısı, Kalem suresinde Yunus'un sabırsızlığına gönderme yapılır. Balık, bir uyarı metaforu haline gelir. Sembolik katmanlar. Balık kıssaları üç ana temayı öne çıkarır. Daralma ve nefis muhasebesi. Yunus'un balığı, ruhsal sıkışmayı simgeler. Bilgi ve yolculuk. Musa'nın balığı, zahiri bilgiden ledünni bilgiye geçişi temsil eder. İmtihan ve dünya hırsı. İsrailoğullarının balıkları, dünyevi arzular uğruna ilahi sınırlara başkaldırıyı sembolize eder. Musa'nın balığı derinlemesine analiz. Kehf suresinde, iki denizin birleştiği yere Mecmuul Bahrayn giderken yanına bir balık alır, kayalıkta balık canlanıp denize döner. Bu olay birkaç yönüyle dikkat çeker. Yiyecekten işarete, balık, gıda iken manevi bir göstergeye dönüşür. Unutma ve hatırlama, Musa'nın yardımcısının balığı unutması, gafleti. Musa'nın hatırlaması ise hakikate yönelişi temsil eder. İki denizin anlamı, Mecmuul Bahrayn, şeriat bilgisinin ilahi hikmetle buluştuğu noktayı simgeler. Balık bu kesişimde kaybolarak Musa'yı bilge kişiyle karşılaştırır. Harf çözümlemesi. Ut kelimesini oluşturan harfler de sembolik anlamlar taşır. A. Hayat, hakikat. B. Dönüş, kuşatma. Ta. Sınır, işaret, dönüm noktası. Bu çözümlemeyle ut, hayatın kuşatmasıyla sınava dönüşen bir mekan olarak okunabilir. Sonuç, Kur'an'da balık, yalnızca bir deniz canlısı değil, ruhsal arayış, bilgi yolculuğu ve ilahi imtihanın simgesidir. Yunus'un tövbesinde, Musa'nın bilgelik arayışında ve İsrailoğullarının sınavında balık, farklı yönleriyle insanın hem nefsiyle hem de Rabbi ile yüzleşmesinin işaretine dönüşür.